Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi El Kızı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkes heyecanla cumartesini beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. El Kızı'nın kamera arkası görüntüleri de büyük ilgi topluyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.